Kişinin günahlarını araştırma e, dediğimiz bir husus var. Şimdi e, aslında bu nereden çıktı? Bu işte Mustafa Özcan abiyle ilgili ortaya atılmış olan iddialar vardı. İşte Cevdet Türkyolu e, abiyle ilgili ortaya atılmış olan iddialar vardı. Gazeteci Ahmet Dönmez Bey'in yazmış olduğu yazı dizisinden detaylar vardı. Tabii arkasından da e, bu tartışmalara sebebiyet verdi. Şimdi kişinin günahını araştırma e, ve açıklama meselesinde ölçü ne olmalı? Ben anlaşılması için, kolay e, anlaşılabilmesi için sizin de daha net olarak açıklayabilmeniz için bir örnek vereyim. Mesela benim bu evin içerisinde e, işlemiş olduğum bir günah ya da ne bileyim dışarıda e, bir arkadaşımla işlemiş olduğum bir günah. Bunu açıklamak, bunu ifşa etmek, bunu araştırmak, detayını öğrenmek e, acaba günah ve aynı zamanda bu açıklanamaz, açıklanmamalıdır, üstü örtülmelidir sınıfına girer mi? Bir diğeri de mesela bir cemaatin veya bir devletin veya bir şirketin veya bir kurumun başındaki şahsın yaptığı işler var. Ve o yaptığı işlerle ilgili olarak da, parasal işlerle ilgili olarak da özellikle ya da güç kullanmayla ilgili olarak ya da yetki kullanmayla ilgili olarak gizli kapaklı yaptığı işler olabilir. Kimsenin duymasını istemediği işler olabilir. Bunların açıklanması o günahı açıklamaya girer mi? Ee, mesela bu anlamda şahsi günahlarla devletin içerisindeki, hükümetin başındaki insanların işlemiş oldukları günahlar bir tutulabilir mi?
Evet, çok yönlü bir soru. Ben bu verdiğiniz isimlerden bağımsız konuşuyorum. Yani filan kardeşimiz böyle demiş, filan hocamız böyle demiş, filan basın mensubu da böyle demiş.
Tamam.
Onlar beni fazla bağlamıyor yani. Herkes o mevzuda benden daha dikkatli şekilde her şeyi takip ediyor zaten. Onu o daha dikkatli takip eden kardeşlerimizin firasetine ve işte öğrenebildiği kadar bilgilerine havale ederim.
Hı hı.
Siz bana, ben dini olarak meseleleri Kur'ani ölçüde ne kadar kavrayabildimse ona göre meseleyi anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de tecessüs kelimesi var. Kusur araştırmama yani.
Hı hı.
Ayetin başında ve la tecessesü diyor çünkü. Kusurları araştırmayın. Evet, Hucurat Suresi galiba bu on ikinci ayet. Ama ayetin başında bir şeyden daha Cenab-ı Hak yasaklıyor.
Bir de suizan yapmayın. Ya eyyühellezine âmennû ctenibû kesîran minez-zan inne ba'da zanni ismun ve lâ tecessesû. Şimdi tecessüsü, tecessüs yapmayını anlayabilmek için ayetin siyak ve sibakı dediğimiz bir önceki ve bir sonrasıyla da bağlantılarını iyi anlamak lazım ki maksadı ilahi anlaşılabilsin.
Hı hı.
Ey iman edenler, bazınız bazınıza zan etmeyin. Tahmindir bu, yorumdur. Çünkü zannın bir kısmı günahtır diyor. O zaman günah olmayan zan var ki hüsnü zan, başkası hakkında iyi düşünmek yani. Bir de günah olan zan var ki o da başkası hakkında kötü düşünmek. Ve bu bir kalbi hastalıktır. Suizan kalbi bir hastalıktır. Bütün ahlak kitaplarında geçen bu mesele Mesnevi Nuriye'de, Üstad'ın Mesnevi Nuriye'sinde tevhid akidesini anlatacağı Katre Risalesinde de dört tane kalbi hastalık demiş. Yani kalbi hastalıkların içinde lokomotif kalbi hastalık olarak bunu ele almış ve suizan demiş. Suizan hastalıktır. Ve başkası hakkında kötü düşünmek. Çünkü zannın bir kısmı günahtır demek, işte başkası hakkında kötü düşünmek günahtır.
Hı hı.
İlla da onun bir kusuru var mı acaba, dikiz aynası gibi araştırıp duruyor. İşte böyle bir suizan varsa o tecessüse götürüyor. Yani tecessüsün bir sebebi var. Suizan. Ve la tecessesü de burada tecessüs kelimesi mübalağalı bir ismi faildir, bir fiildir.
Hı hı.
Yani aşırı bir şekilde dikizleyerek, hassasiyetle, bilakis özellikle, özellikle bulmak için kusur araştırıyor. Öyle yapmayın. Mübalağalı ismi fail, aşırı yani. Sonra da tecessüsten sonra bir yasaktan daha nehyediyor. Ve la yâte ba'dukum ba'da, bazınız da bazınızın gıybetini yapmasın. Demek ki tecessüs, demek ki suizan tecessüse, tecessüs de gıybete götürüyor. Gıybet yapan bir cemaat da e, ölmüş kardeşinin etini yemek gibi çirkin olduğu ve bunun da toplumun birlik ve beraberliğini paramparça ettiğini anlatıyor. Çünkü bu ayetten sonra gelen on üç, on dört, on beşinci ayetlerde müminlerin kardeşliğine dikkat çeken ayetler vardır. Binaenaleyh bu, bu anlatım, eğer gerçekten kardeş olmak, toplumda bir bütünlüğü devam ettirmek istiyorsanız bu üç hastalıktan ari olun, uzak olun demektir. Kur'an-ı Kerim'de bir bu tecessüs kelimesi az önce de sorunuzda da geçtiği gibi başkalarının kusurlarını batahsiz kusurlarını araştırmak, evinde olsun, işinde olsun, yolunda olsun, ne ettiği, ne yapıyor filan. Bu haram.
Bir de Kur'an-ı Kerim'de tecessüs manasında tahassüs kelimesi vardır.
Tahassüs.
Tahassüs kelimesi, o da Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Suresi seksen yedinci ayet. Hazreti Yakup Aleyhisselam çocuklarını gıda almak için Mısır'a gönderirken onlara dedi ki ya büneyyezhebu fetehassesu min Yusuf'e ve ahihi, o sizin kardeşiniz olan Yusuf da acaba oralarda mı, oralarda bulunuyor mu? Bunu da böyle bir araştırsanız dedi.
Hı hı.
İşte bu iyi niyete dayalı bir araştırmadır. Demek ki tecessüsün bir boyutu da Kur'an-ı Kerim'de anlatılan tahassüs. Bütün tefsirciler buna dikkat çekmişlerdir. İyi niyetle tecessüs, yani ondan ders alabilir miyim? Mesela hocamızın ilminden bir istifade edebilir miyim?
Hı hı.
Acaba sözlerinden daha nükteli bir şeyi kavrayabilir miyim? Den tutunuz, Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf içi yanıyor. Acaba oralarda var mı yok mu? Böyle açıktan sormayın da gizli gizli Yusuf oralarda mı bir araştırın manasında Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın sözü olarak da bu mesele Kur'an-ı Kerim'de bu manalar içerisinde geçer.
Evet. Hocam izniniz olursa izniniz olursa bu kelimeyle alakalı siz devam edeceksiniz ama İslam Ansiklopedisindeki bölümü izniniz olsa okusam, sizi de dinlendirmiş olsam olur mu?
Onun için
Diyor ki sözlükte araştırmak, dikkatle bakmak anlamındaki ces kökünden türeyen tecessüs, gözetlemek, bir haberi araştırmak, iyice öğrenmek demektir.
evet.
Az önce sizin buyurduğunuz gibi ahlak terimi olarak bir kimsenin özel durumunu merak edip öğrenmek için onun bilgisi ve rızası dışında gizlice araştırma yapmayı ifade eder. Düşmanın sırlarını öğrenip bilgi sızdıran kişiye casus denir. Tecessüs kavramı her türlü gizli bilgi edinme çabasını içerirse de kaynaklarda daha çok kötü maksatlı araştırmalar hakkında kullanıldığı belirtilir. His kökünden türeyen tahassüs kelimesi de gizli konuşulan, evet tahassüs, gizli konuşulanları dinleme, kulak kabartma, bilgi toplama gibi anlamlara gelmekle birlikte tecessüsün özellikle gizli kalması istenen bir duruma vakıf olmak için kötü niyetle araştırmayı, tahassüsün ise bir konuda haber toplamaya çalışmayı ifade ettiği, ilkinin kendi adına, ikincisinin başkası adına yapılan araştırmayı belirttiği veya ikisinin aynı manada olduğu yolunda açıklamalarda yapılmaktadır deniliyor.
Tabii. Tahassüs.
Kur'an-ı Kerim boyutunu da açıkladınız zaten.
Evet. Onun için bu tecessüs kelimesinde mesela belki orada da geçiyor bu mesele. Taberi bu ayetteki tecessüs kelimesini incelemiş.
Hı hı.
Birbirinizin gizli hallerini gözetlemeyin. Kusurlarını ortaya dökmek amacıyla sırlarını araştırmayın. İnsanların bilmediğini sırlarını bırakın da görülebilecek durumlarıyla ilgilenin. Onları bununla övün ve kınayın. Ya kötü yaptıysa, çünkü temel bir prensiptir.
Hı hı.
Nahnu nahkumu biz zavahir vallahu alemu bi bevatin demişler.
Evet.
Yani biz insanların zahirine göre hükmederiz. Ya kınarız ya da eleştiririz. Ee, ama batınlarında olan şeyleri Allah bilir. Onu Allah'a havale ederiz. Temel bir usul prensip olarak da ifade edilmiştir. Şimdi bu tecessüs ve tahassüs ifadeleri başta suizanna veya hüsnü zanna dayalı olduğunu ifade etmiş oldum. Şimdi İslami ahlak olarak bir insana kötülük olarak bir hadis-i şerif zikrediyorum. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde, Buhari ve Müslim'de geçen bir rivayet bu.
Hı hı.
Bir insana kötülük olarak Müslüman kardeşini küçük düşürmesi yeter. Bir Müslümanın diğer bir Müslümanın kanına, malına, namus ve şerefine zarar vermesi haramdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadar net ifade ettikten sonra bu bizim nazara dikkate almamız lazım gelen bir meseledir. Ve başka daha dikkatimi çeken bir hadis-i şerif var. Bu mevzuda A V R kökünden hadislerin nakledildiği işte o mucemül müferres dediğimiz hadis muceminde bir kimsenin gizli bir kimsenin insanların gizli halleriyle ilgili bilgileri saklaması durumunda Allah'ın da kıyamet gününde onu kusurlarını saklı tutacağı, onun kusurlarını saklı tutacağı, buna karşılık insanların özel hayatı ile ilgili bildiklerini etrafa yayanların kıyamet gününde gizli kötülüklerinin de açığa çıkarılıp kendilerinin rezil edileceği şeklinde Efendimiz Aleyhisselam'dan mervi çok hadis-i şerif vardır.
Hı hı.
Yani sen kendi kusurlarını da söylemeyeceksin.
Hı hı.
Halk arasında bir şey vardır. Canım Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayayım diyor. Söylüyor kusurlarını. Ya gizleyeceksin.
Çünkü Allah settardır. Sen kendi kusurlarını faş etmezsen Allah da öbür alemde seni mahcup etmez. Başkalarının kusurlarını faş etmezsen Allah da senin kusurlarını örter. Allah settar uyuptur. Ama sen hangi niyette olursa olsun insanların kusurlarını faş edersen, her şeylerini ortaya çıkartırsan öbür alemde de Allah da diyor senin bütün kusurlarını, ayıplarını, neyse yaptığın hatalarını ortaya çıkartır. Yani yaptığın işin mukabelesiyle öbür alemde karşılık görürsün demektir.
Hı hı.
Onun için bu kusurları faş etmeme mevzusunda çok durmak lazım. Hepimiz insanız. İnsan hatadan ve unutkanlıktan mürekkep bir varlıktır. Her insanın hatası vardır. Mesela Fudayl İbni İyaz derler ki devrinin en büyük hırsızıydı yani. Ama faş etmedi. Millet fark edenler fark etti. Tarihe geçti. Daha sonra herkes de helallaştı. Ama faş edilseydi, herkes onun hırsız olduğunu bilseydi, daha sonra belki yüzü olmayacak.
Hı hı.
Fudayl İbni İyaz olamayacaktı. İyi ayna, iyi örnek olarak olmalıyız ve başkalarının ayıplarını değil de o ayıbı işlememesi için ne yapmak lazım? Nasıl ayna, nasıl irşatta bulunmak lazım?
Hı hı.
Üstünde olabildiğince fazlaca durmak lazım.
Hocam, burada asıl merak edilen husus, e, şimdi karıştırıyoruz zannediyorum. Şimdi şahsi günahlarla,
Evet. Oraya geldim aslında.
evet, ha buyurun, buyurun.
Oraya geldim. Çünkü bir de kamu malı denen bugün yani bir heyetin hukukuna taalluk eden veya devlet malı veya bir cemaat malı yani.
Tamam.
Bu mevzu vakıf malı da diyebiliriz.
Vakıf malı da diyebiliriz.
Yani kendisinden başka başka bir işin insanın hakkı dahi olsa o da bir şey, bir şeydir.
Hı hı.
Bir kul hakkıdır. Ondan ta devletin bütün efradını, milletin bütün efradını alakadar eden o mesele de yine o hak ve hukuka girer.
Evet hocam.
Şunu söyleyeceğim. Bu meselede öncelikle anlatılan hususlar var. Mesela Hazreti Ömer, kademe kademe açacağım.
Buyurun.
Hazreti Ömer devlet başkanı olarak kendi devrinde böyle Medine'de akşamları, geceleri filan geziyordu. Aç var mı, açık var mı, muhtaç var mı? Allah onun hesabını Ömer'den soracak. Bir gün bir eve geldi, evin önünde durdu böyle. Bir adamın elinde içki maşrabası var. İçki içecek, içecek gördü. Hemen daldı pencereden içeriye, adamın yakasından yakaladı.
Dedi ki adam, ya Ömer, menhus dedi yani Hazreti Ömer, demek bu içki içeceksin ha. Adam dedi ki ya Ömer bir dakika. Ben daha içmeye niyet ettim ama içmedim. Yani harama niyet etmek, haram işlemek değildir. Ama sen dedi üç haram işledin. Bir, Cenab-ı Hak tecessüs etmeyin diyor, sen tecessüs ettin.
Hı hı.
İki, başkalarının evlerine pencere, penceresinden evlerine dikizlemeyin hadisi şerif var. Sen bu şeye de uymadın. Üçüncüsü Cenab-ı Hak diyor ki evlerinize kapılardan girin, sen arkasından pencereden girdin. Yani sen ben bir haram işleyecektim ama işlemedim. Sen üç tane haram işledin dedi ya Ömer. Hazreti Ömer de tövbe estağfurullah dedi. Adamı bıraktı gitti. Adam ondan sonra herhalde kırdı döktü içkilerini içmedi. Bunların ayetlerini de çıkarttım aslında da uzun etmeyeceğim, anlaşılıyor mesele. Hazreti Ömer daha sonraki bir gün hutbeye çıktı. Minberde o adam da camiye gelmiş. Ayakları titriyor. Ömer'e görünmemeye çalışıyor.
Hı hı.
Hazreti Ömer onu görünce gel dedi bana. Yanına çağırdı. Hani dedi ben seni o vaziyette o halde gördüm ya. Vallahi hiç kimseye söylemedim dedi. Söylemeyeceğim de dedi. O da dedi ki eğer ya Ömer ben de senin kulağına bir şey söyleyeyim. Hani ben seni o vaziyette gördüm ya. Vallahi hiç kimseye sen gittikten sonra onları kırdım, döktüm, attım ve içmedim. Bundan sonra da içmeyeceğim dedi ya Ömer. Onun için kusurlar böyle bu şekilde hallediliyor. Ama burada şöyle bir incelik vardır ki bir defa devletin, vakıfların, cemaatlerin dinde buna muhasip deniyor. Bugün muhasip hesap edici manasında da yani dini terminolojide kontrol eden insanlar dini ölçeklere göre vakıfta, cemaatta veya devlet işlerinde hak hukuku, hukuka riayet ediyor mu? Bir suistimal var mı? Bir problem var mı? Devlet adına müfettiş diyelim yani. Eski tabirle muhasip deniyordu bunu.
Mura Murakip değil miydi hocam o?
Murakip biraz daha farklı. Aynı kulvarda bir kelime.
Peki.
Ve Hazreti Ömer mesela çarşı pazardaki ticaretin ahenkli gidiyor gitmiyor. Geçen haftalarda kadın haklarına temas ettiğimiz sohbette sayesinde bir bayanı oraya tayin ettiğini, Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer de bu muhasiplerin yani müfettişlerin insanlar bir anda zengin oluyorsa, bir anda işte farklı bir şey üstünde başında görünüyorsa izah edemeyeceği, Nereden buldun diye onlara sorardı.
Geçmişti, evet. Hı hı. Hı hı.
Kendi muhasipleri, müfettişleri vasıtasıyla da nereden buldun bunu? Nasıl aldın yani? Kendisi de bunun hesabını veriyordu. İşte meşhur bildiğimiz yani sırtında büyük cübbe olunca herhangi birisi hesaba çekebiliyor.
Evet.
Yani bize verdikleriniz hiçbirimiz bize cübbe olmadı ama sen muhteşem. E oğlumunki de bana verilince öyle oldu filan diye anlattı. Ha şimdi konuş, şimdi oldu. Yani insanlar her zaman hesaba çekebilirler yani. Ne yaptın, nereden buldun bunları diyebilirler.
Evet.
Ama burada bir inceliğe daha dikkat çekmeliyim ki onu az önce atlattım, buraya atladım, buraya koymak için. Suizan yapmak haramdır da suizanla sebebiyet vermek de muzaaf haramdır. Onun için ben kendim, ya insan diyecek bu her gün ayrı bir takım elbise giyiyor. Ulan geliri de belli, bu kadar elbiseyi nereden buldu? Ben bunu biliyorum. Millet soracaksa bunu, milleti böyle suizanla götürecek şekilde helalından kazansam bile, suistimalim olmasa bile ben bunu başkalarına izah etmek mecburiyetindeyim.
Hı hı.
Veysel Ayhan'ın yazısını okudum, çok takdir ettim. Üstad Hazretlerinden bir kısım vecizeler almış. Orada da Üstad bir ömür boyu kendi hayatının hesabını vermiş. İşte bu cübbemi demiş, yani şu kadar satın aldım ikinci el olarak ve demiş iki sene beş sene içinde dört buçuk lira harcadım bunlar. Benim bir tavuğum var, yumurta veriyor. İki tavuğum var, birisi yumurta veriyor.
Hı hı.
Bırakınca diğeri başladı. Sürekli insanlara hayatının hesabını vermiş. Bu çok önemli.
Hı hı.
Başkalarını suizanla sokmamak. Elbette bir vakıfta, bir hizmette, bir devlette, bir kademede vazifeli ise sadece bugün için konuşmuyoruz. Hükümler bugünü bağlamıyor. Bütün zamanları kıyamete kadar bağlayan hükümlerdir bunlar. Onun için onların hesap verebilir olmalı. Aslında bu hassasiyeti nazar dikkate alarak daha dikkatli yaşamaları gerekiyor. Şahısların ismini veya şahısları nazara vermem gerekmiyor. Ben külli prensipleri anlatıyorum. Anlatma gayreti içerisindeyim. Ama o dikkat etmiyor veya ediyor. Ama biz de kalkıp da dört tane şahit bulamadan bir insanın mal varlığını sorgularsak ve milletin kafasına şüpheler, suizanlar atarsak, ispatlayamazsak bunu, bunun da dinde kendine göre bir iftirası, dört tane şahidi sadık olacak. Mesela hırsızlıkta da belli bir ceza vardı. Dört tane şahidi sadık. Herkes dini mahkemelerde şahit olamaz.
Hı hı.
Dini mahkemelerde şahit olma efsafına haiz, vasıflarına haiz dört tane şahit bulacak. Zinada da öyle. Ya nereden bulacağım ben dört tane şahidi? Bulamıyorsan, sadece kendin şahitsen bunları söyleyemezsin, iddia edemezsin. Bunun sana dönen bir cezası olur.
Onun için meseleyi toplumun dengesi içinde ele almak ve ama sistemi öyle koymak lazım ki hocamız senelerden beri bu hizmette bu sistem için çok ısrar etti. Yani böyle icradakiler para işine karışmasın ve üç kişi, özellikle kasanın anahtarı üç kişi de olsun ve bütün cemaat kim ne para veriyorsa onları o şekilde, hatta hocam biz Afrika'ya kurban gönderiyoruz. Bazen para fazla geliyor, bunu hizmette kullanabilir miyiz? Alan parayı aldığınız insanlardan izin almalısınız. Yani bu buraya kadar şeffaf olmalı. İslamiyet'te bu mevzuda özellikle devlet idaresinde ve kul haklarında vakıf neyse mutlaka önemli ağır bir şeffafiyet meselesi vardır ve devlet de bunu takip edecek. Ancak burada şöyle bir şey demiştir. Ee, mesela toplumdaki bazı fertler, vakıf, cemaat, hizmet, devlet bütçesi eğer ciddi zararlar görüyorsa, ciddi zararlar doğuracak bir nitelik taşıyorsa o suistimaller, suistimalleri de belgeledik, delillendirdik.
Hı hı.
Devletin müfettişi veya bazı müfettiş saydığımız insanlar da, şahitler de bunları belgeledi ise işte bunları delilleriyle, karineleriyle beraber hem faş etmek gerekir, hem de bunların üstünde durmanın ve bu ayıpları, bu kusurları, gizlilikleri açıklamak da asla haram ve günah değildir. Tecessüs kavramının dışına çıkıyor bunlar.
Evet.
Bunlar hakperestlik kavramı içerisine giriyor. Bilemiyorum, şahıslarla devlet veya genel umumu alakadar eden kul haklarıyla alakalı bu meseleyi de son cümlelerim itibariyle özellikle anlatabildim mi?
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. Bu arada az önce sizin yaptığınız vurgu çok önemli. Biz, biz burada kimseyi, kimsenin adını hedefleyerek bir şey yapmıyoruz.
Ben alakadar etmez. Herkes her işi bizden.
Ölçüleri koyuyoruz. Evet, öl- ölçüleri koyuyoruz.
Evet.
Mesela bir seyircimiz ısrarla Ahmet Dönmez'i itibarsızlaştırmaya çalışmayın diye yazıyor. Ayıp ediyorsunuz. Yani ben böyle bir niyetim de yok, amacım da yok.
Hayır.
Böyle bir şey de söylemiyoruz zaten. Ölçü koyuyoruz buraya. Yani en başta hani söylemiştim ya, birazcık belki siz alındınız bu ifadelerimden sevgili seyirciler. Ama lütfen insaflıca yaklaşın. İnsaflı bir şekilde dinleyin. Hem kalp gözünüz açık olsun hem e, zihniniz açık olarak dinleyin ki ne söylendiğini de anlayabilirsiniz. Ne olur böyle şeyler söylemeyin. Günaha giriyorsunuz. Yani günahımızı alıyorsunuz.
Ahmet karalamak için konuştuysam Allah benim belamı versin. O kardeşimiz öyle bir şey diyebilir mi?
Estağfurullah abi.
Ahmet Dönmez Bey'i ben ta doksan iki senelerinden beri tanıyorum. Çok iyi tanıyorum. Yani onun öyle bir şey yapacağına hiç ihtimal vermem.
Evet.
Ama şu hadis-i şerifi tekrar edeyim.
Buyurun.
Müslim'de, Buhari'de ve Ahmed İbn Hanbel'in Müsned'inde geçen benim için ölçü bu. Bir insana kötülük olarak Müslüman kardeşini küçük düşürmesi yeter. Az önce anlattık ya bunu.
Hı hı.
Bir Müslümanın diğer bir Müslümanın kanına, malına, namus ve şerefine zarar vermesi haramdır. Ahmet Dönmez Bey benim canımdır yani. Ve Türkiye'de kahramanlıklar yaptı basın dünyasının yüz akı olarak ve o dönemde güzel sorular da sordu.
Evet.
Ben Ahmet Dönmez Bey'i ne tam tezkiye ederim ne de kötülerim. Yani ama güzel bir gazetecilik yapıyor. Ben genel ölçüleri söylüyorum ve bu ölçüler, bu hadiseleri de sadece bağlayıcı ölçüler değildir.
Evet.
Kıyamet kopacağına kadar her hadise için geçerli temel ölçülerimizdir. Tamamen Kur'an ve sünnetli, sünnet kaynaklı ölçüleri ne kadar anlayabilirim?
Evet.
Tefsirlere bakıyorum, fıkıh kitaplarına bakıyorum. Temel ölçüler bunlardır. Onun için öyle birisini hedef alarak konuşmuyorum. E işaretlerinden de eğer bir şey anlıyorsanız, e canım diğer verdiği Ahmet Dönmez'in suçladığı isimler de onlar da kendisi açıklama yapmalı.
Evet.
Zaten bu noktaya düşmemeli idiler.
Evet.
Ama açıklama yapmalılar, hesap vermeliler. Yani onlar da şeffaf olmalı e, diye ısrarla bunu da söylüyorum. Yani burada ne tam tezkiye var ne de birisini kötüleme vardır.
Evet hocam.
Bu çok önemli bir ölçüdür.
Evet.
Genel ölçülerimiz içerisinde yaşıyoruz. Herkes hata edebilir.
Evet.
E, özür dilersiniz, af dilersiniz insanlardan. Kul hakkında helallaşırsınız. Fudayl İbni İyaz misalini de verdim. Ama bunu böyle iyice gergin tutmak, sanki en önemli işimiz buymuş gibi işi münakaşa zeminine dökmek, bu münakaşa ile alakalı daha önce Asım Bey hatırlıyorsunuz, kanalınızda genişçe Efendimiz on defa, bir hadis içinde on defa münakaşayı reddediyor ve nefislerinizi ateşlendirmekten sakınınız diyor.
Evet, konuşmuştuk.
E canım şimdi bütün bu ölçülerimiz elimizdeyken, bu ölçülere doğru göre konuşuyorken neticede bu meseleyi böyle e, ısrarla sürdürüp durmanın bir manası yok. Siz zaten bunları benden daha iyi biliyorsunuz.
Evet. Estağfurullah hocam.
Değil, bunlardan daha iyi biliyordur.
Estağfurullah.
Siz bana sorduğunuz için ben öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşıyorum sadece.
Evet. Evet. Allah razı olsun hocam.
Müdafiyim ne de kimseyi yargılayan, yani ikisinden de.
Evet.